Arkadaşlar selamlar. Herkese iyi çalışmalar. Önemli bir soru tarzını iki tane soruyla yorumlayalım istiyorum. Çünkü birçok arkadaşımızın bu soruyu uzun yolla çözdüğünü gördüm arkadaşlar. İlk sorumuz Şöhretler Karması'nın 5 AYT genel denemesinden. Soruda bize demiş ki aşağıda f fonksiyonun türevinin grafiği verilmiştir. F2 eşittir 5 olduğuna göre f-2 değeri kaçtır? Şimdi bazı arkadaşlarımız bunu şöyle yapmak istiyor. F'in türevi x'in arkadaşlar parçalı bir fonksiyon olduğunu düşünüp tabii öyle zaten de bunu yazıp arkadaşlar çözmeye çalışıyor. Bakın biz parçalı fonksiyondan hareket etmeyelim. Şöyle yapmaya çalışalım. Burada f2 5 olarak verilmiş, f-2 sorulmuş. F'in türevi x'in de grafiği verilmiş. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. Eksi 2'den 2'ye f'in türevi x çarpı dx şeklinde yazarsam aslında arkadaşlar bakın alan yardımıyla söyleyebilirim ben buradaki integrali. Sınırlarımız eksi 2'den 2'ye idi. O zaman buradaki üçgenin alanıdır. Üçgen alanı yüksekliği 6, tabanı 4 olduğu için 6 kere 4 24, 2'ye böldüm. 12 olarak geldi. Şimdi arkadaşlar f'in türevi x'in integrali fx'tir. O zaman bizim sınırlarımız eksi 2'den 2'ye fx eşittir 12 olarak yazılabilir. Burada x yerine 2 yazarsak f2. Eksi diyeceğiz. X yerine eksi 2 yazarsak f eksi 2 eşittir 12 olarak gelir. Bakın burada f2'yi 5 olarak vermişti. F2 yerine 5 yazdım işte. Karşıya attım f eksi 2'yi de olduğu gibi bıraktım. Buradan f eksi 2 eşittir eksi 7 olarak geldi. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Ceyhan şıkkıdır dedik. Şimdi ikinci sorumuz çap yayınlarından arkadaşlar. Aynı mantıkla çözmeye çalışacağız demiş ki soruda bize bir f fonksiyonu türevinin grafiği yukarıda verilmiştir. F1 eşittir 4 olduğuna göre f eksi 1 değeri kaçtır? Bakın f1 verilmiş, f eksi 1 sorulmuş. Sınırlarımız eksi 1'den 1'e diyeceğiz. F'in türevi x çarpı dx. Bakın şuraya biraz yakınlaştıralım biz bunu hatta. Şuraya eksi 1'i yazayım. İşte şuraya da 1'i yazayım arkadaşlar. Bana şu iki kırmızı doğru arasındaki alan lazım. Zaten şuradaki yeşil dikdörtgen alanına dikkat edersek 1 çarpı 3'ten 3'tür. O zaman bana şuradaki siyah yamuğun alanı lazım. Ben şöyle yapmak istiyorum. Büyük üçgen alanından arkadaşlar, büyük üçgen alanından küçük üçgen alanını çıkartmak istiyorum. Büyük üçgen alanı dikkat edersek 3 çarpı 2 bölü 2'den 3'tür. 3'ten aslında şuradaki kırmızıyla taradığım küçük üçgen alanını çıkartmak istiyorum dediğim gibi. O zaman bana arkadaşlar şuradaki siyahla çizeceğim yükseklik lazım. Çünkü şu altındaki taban arkadaşlar diğer dik kenar eksi 2 ile eksi 1 arasındaki bir birimdir. Şimdi arkadaşlar bakın buraya dikkat edelim. Yeşille çizdiğim bu doğrunun eğimi 3 bölü 2'dir. Bu doğrunun eğimi 3 bölü 2 ise aslında bana lazım olan alanın arkadaşlar dik kenarlarının oranı da 3 bölü 2 olmak zorunda. Bir tanesi zaten 1 ise aslında şu siyahla çizdiğim doğru parçasının uzunluğu 3 bölü 2 olmalı ki uzunluğu 3 bölü 2 bölü 1'den eğim 3 bölü 2 olarak gelsin. O zaman o kırmızı küçük üçgenin alanı arkadaşlar 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den 3 bölü 4'tür.
3'ten 3 bölü 4'ü çıkartırsam 9 bölü 4 olarak gelir. O zaman bana lazım olan, bakın maviyle gösterdiğim alan arkadaşlar 9 bölü 4 artı 3'tür. Değil mi? 9 bölü 4 artı 3'ü buraya yazalım. Bir dakika, kalemi seçmemişiz ya, zaman kaybettik. Tüh. Diyelim ki 9 bölü 4 artı 3'tür. F'in türevi x'in integrali zaten fx'tir. Değil mi? O zaman sınırlar işte eksi 1'den 1'e fx eşittir 21 bölü 4 olarak geldi arkadaşlar. Burada x yerine 1 yazarsak f1 eksi f eksi 1 eşittir 21 bölü 4 olarak geldi. F1 4'tü. 4 eksi 21 bölü 4 eşittir f eksi 1. Yani arkadaşlar f eksi 1 eksi 5 bölü 4 bizim sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkıdır. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı faydalı olmuştur. Umarım anlattıklarımız size geçmiştir. Tabii ki bu yöntemi bilen arkadaşlarımız da vardır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.